Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Evet sevgili arkadaşlar, dileğinizi tutun bakalım. Şimdi kartlarımızın okumalarına bir bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, bu tabi hem ilişkilerinize yönelik bir açılım. Ben de yükselen terazi olarak sizde hem hislerimi de söyleyeceğim. Evet, burada bir tavsiye kartı çıktı. Özellikle ermiş kartı arkadaşlar çok önemli bir tabi size uyarısı var. Yani özellikle ilişkilerinizle ilgili. Yani ermiş bir nebze karşıdaki kişiye, yani o sizi bekleyen ya da sizden bir cevap bekleyen kişiye daha şeffaf olmanızı söylüyor arkadaşlar. İlişkilerinizde teraziler e, dengeden bahsedilmez teraziler. Zaten dengeli burçlar oldukları için. Ama buradaki ermiş kartının çıkması, bakın buradaki arkadaşlar bir e, dağın üzerinde ve elinde bir ışık var. Yani bu ne kadar karanlıkta da olsanız, ne kadar karanlık düşünce de olsanız, ermiş kartının size söylediği mesaj şu arkadaşlar: aydınlığa çıkabileceğinizi, yani karanlıklardan aydınlığa doğru çıkmak için biraz emek harcamanız da gerekiyor. Düşüncelerinize dikkat edin bu anlamda. Bir diğer kartımız kılıç sekizlisi. Burada bazen kılıç sekizlisi ne ifade eder? Öncelikle kılıçların sanki bir e, size engel olmuş gibi duruyor burada ve eli bolu, eli kolu bağlı bir kadını sembolize ediyor arkadaşlar. Ama bir çıkış yolunu gösteriyor burada. Bu çıkış yolu karşıdaki kişinin de biraz da anlaşmanıza bağlı bir şey. Yani size bir şöyle söyleyeyim, engel koyuyorsa, bir sınır koyuyorsa oraya çok fazla girmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani karşıdaki kişi size nasıl davranıyorsa siz de ona göre davranacaksınız. Yani bundan bir çıkış yolu yok diye düşünmeyin. Karşıdaki kişinin hisleri yani sizi tam anlamayabilir ya da sizi şöyle söyleyeyim, sahte yüzünü de gösterebilir size. Bu yüzden gözünüzü biraz açmanız gerekiyor sevgili teraziler. Yani çok masumiyetin arkasındaki yani o mesela kötü bir şeye, yüze karşı aldanmayın yani. Yani her masumiyetin arkasında bir kötü şey olabiliyor. Hani iyilikten maraz doğar e, mantığına bakarsanız. O yüzden hani iyilik yapmayın demiyorum ama arkadaşlar bunu da görmeniz gerekiyor. Şimdi kılıç sekizlisinin böyle bir uyarısı var. Bir ikincisi burada Azize kartı. Evet. Azize kartı, bakın burada gördüğünüz Arkadaşlar Azize. Burada hem önemli iki sembol var. Bir tanesi burada bir tamamlanmamış bir şeyler olabilir ilişkinizle ilgili. Yani bir ay var, yarım ay var. Yani bu tamamlanmamış arkadaşlar meseleler ne olabilir? Birincisi parayla ilgili, ikincisi de ilişkinizle ilgili ya da ailesel konular. Ama bunlar tamamlanacağını size Azize söylüyor. Bunun için biraz kendinize zaman vermeniz gerekiyor. Biraz kendiniz kafanızı toparlamanız lazım yani. Yani ne yapın? Meditasyon yapın. Bu dönemde yapılabilecek önemli şeyler, kendinizi rahatlatabilecek özellikle. Yani çok sık yalnız kalamıyorsanız biraz yalnız kalmaya gayret edin. Kafanızı toparlamanız ve psikolojik açıdan da sağlıklı düşünmeniz için. Hani bazen derler sosyalleşin, tabii ki sosyalleşmek de lazım. Ama insanın kendi başına da kalması gerekiyor biraz kafasını toparlaması için. Azize aynı zamanda bir otoriter bir kart arkadaşlar. Yani bir e, otoriter bir e, şeyi var, enerjisi var. Yani çevreniz ve arkadaşlarınıza da karşı da böyle biraz daha lafı dinlenen bir e, kişi haline de gelebilirsiniz. Bakın bu biraz da sizin karşı tarafa verdiğiniz enerjiyle de alakalı bir şey ama sizi ciddiye de almayabilirler. Bu da önemli bir çizgi burada. Bunlara biraz dikkat edin. Parasal konular Azize için sevgili teraziler, yani orta yolu izlemeniz lazım. Ne çok fazla harcama ne de çok fazla paranızı bir başkalarına karşı yani kötüye kullanma eylemlerine girmeyin. Bunlar size geri teper. Şimdi bir diğer kartımız Kılıç Prensi. Bu da özgürlüğü sembolize eder. Yani bir kılıç prensinin burada arkadaşlar kuşların da burada aynı zamanda özgürlük sembolü. Yani bulutların açık bir gökyüzü ve elinde bir kılıç olan bir prens. Yani bu her adımınızdaki özgürlüğünüzü insanlara göstermenizi söylüyor Kılıç Prensi. Yani kendi özgür ruhunuzu insanlara yansıtın ki onlar da size ona göre davransın. Yani sizi avuçlarının içinde görmesin bazı kişiler ya da ben olmadan yapamaz şeylerine de girmesin kimse. O yüzden bu şeyleri o karşıdaki kişiye vermeyin. Özellikle özel hayatınızda bunu verirseniz bu sefer muhtaçlık hissi burada doğar. Hani bana muhtaçmış şeyine döner. Sizi kullanmaya çalışır karşıdaki kişi. O yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. Evet, şimdi dört tane daha bir kart açalım. Sarılmış kartlarımızdan.
Evet, değnek kralı. Ölüm kartı çıktı arkadaşlar. Bir diğeri Tılsım Prensi, güzel. Yıkılan kule. Şimdi buradaki ölüm kartıyla yıkılan kule, bu iki uyarı kartı arkadaşlar. Ölüm kartı yeni bir şeylerin doğacağı anlamına gelir. Yeni bir şeylerin başlangıcı. Buradaki diğer yıkılan kule dağılmış bir psikolojiyi tabii toparlama ve bunda en önemli ön ayak sizsiniz ailenizle ilgili. Eğer ki evlilik durumu benzeri bir şey varsa ya da ilişkinizde şu an toparlayan taraf siz olacaksınız. Eğer bunu yapmazsanız olay kopar gider ya da ilişki sonsuza dek kapanır gider arkadaşlar. Yıkılan kule çoğunlukla ilişkilerle ilgilidir. Ama bazen ailesel konuları da size toparlamayı aynı zamanda uyarır bununla ilgili. Tılsım Prensi gördüğünüz gibi bu da yeni oluşumlar, gene yıkılan kuleye benzer. Ama aynı zamanda da bir sizin başarınızı da sembolize eder. İş hayatındaki çok önemli bir başarıyı gösterir arkadaşlar. Ve bundaki bazı kişiler sizle bilmedikleri şeyleri de öğrenebilirler bu dönemde. Özellikle partneriniz buna biraz çok şaşırabilir. Parayla ilgili konularda da sizden beklenmedik şeyleri görebilirler. Şimdi ölüm kartı bir nebze de bir kurtarıcı anlamına da gelir arkadaşlar. Bir şeylerde ön ayak siz olacaksınız. Yani bir kurtarıcı olacaksınız. Bakın buradaki bir e, gördüğünüz gibi iki bir ölen kişi var burada. Bak burada da bir kadın, bir çocuk var ve bir e, burada bir şövalye var. Bu şövalye aynı zamanda nedir? Anlam olarak, sembol olarak da bir kurtarıcıdır. Ama barışı da sembolize eder. Yani barışacağınızda bir dönem birileriyle artık buzların eriyeceği de bir döneme giriyor. Şimdi değnek kralı da gene bir otoriter kart çıktı. Bu da bir hayata karşı umutsuz davranılmayacağını gösteriyor arkadaşlar. Aynı zamanda Aslan Burcu'na da ithaf eder bu kart. Yani Aslan Burcu'ndan birisiyle bir ilişki durumunuz varsa, yani hem terazi hem aslan, e zaten ikisi de bir otoriter burçtur. Aslan biraz daha karşılık burcu, yani yapılan şeylere her zaman her şey karşılık veren bir burç. Yani böyle biriyle birlikteyseniz güzel bir dönem içerisine gireceksiniz Aslan'la özellikle. Ama burada dediğim gibi doğum haritası her zaman önemli. Evet, değnek kralının bir diğer şeyi de sözü dinlenen bir kişi sembolize eder arkadaşlar. Yani partneriniz bile belki size bir şeyi çok fazla danışmadan hareket etmeyeceğini de söyler. Ama bu sizin karşı tarafı nasıl yönettiğinize de bağlı. Buna da tabii biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlık konusunda da sizi aynı zamanda uyarıyor. Yani sağlık konusunda dikkatli olun arkadaşlar bu dönemde.
Psikolojinize dikkat edin. Dıştan gelebilecek birçok şeyi yok edin yani. Onu size söyleyeyim. Çünkü size hiçbir faydası olmayacaktır bunların. Ve karşıdaki kişilerin de sizden bir beklentisinin çok olmadığını da buradan söylemiş olalım. Yani e, ne yapacaksanız kendiniz yapın arkadaşlar. Yani karşıdaki kişiler için bir şey yapmıyorsunuz. Kendiniz için yapacaksınız bir şeyler. Hayatın felsefesinde, yani kendinize felsefe olarak edineceğiniz kurallardan bir tanesi de budur bence. Evet sevgili teraziler, kartların size söyledikleri bu arkadaşlar. Bu haftalık teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Düşüncelerinizi ve beğenilerinizi de bekliyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.